Azerbaycan Devlet Güvenlik Servisi'nden son dakika açıklaması geldi. Devlet Güvenlik Servisi Halkla İlişkiler Departmanı'ndan alınan bilgilere göre, Devlet Güvenlik Servisi, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin ulusal güvenlik çıkarlarına yönelik tehditleri ve yabancı özel servislerin istihbarat bozucu faaliyetlerini tespit etmek ve önlemek için kapsamlı istihbarat önlemlerini sürdürüyor. 1981 doğumlu Azerbaycan Cumhuriyeti vatandaşı, Mammadov Emil Ramizoğlu, ceza davasında vatana ihanetten tutuklandı. Soruşturmaya göre, Emin Mammadov, yabancı özel servislerin görevlerini yerine getirmelerine yardımcı olmak, egemenliğin, toprak bütünlüğünün, devlet güvenliğinin ve devlet güvenliğinin zararına olmak üzere, mali çıkar karşılığında üçüncü bir ülkedeki Ermeni özel servisleriyle görüştü. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin devlet güvenliğinin zararına kullanılabilecek bilgileri toplama talimatı aldığına, talimatlara uygun hareket ettiğine, Ermeni özel servisleri ile gizli ilişkilerini koruduğuna ve bunlara riayet ettiğine dair makul şüpheler tesis edildi. Emin Mammadov, Azerbaycan Cumhuriyeti Ceza Kanunu'nun 274. maddesine göre, vatana ihanet suçuyla hakim karşısına çıktı ve mahkeme kararına göre tutuklandı. Soruşturma sürüyor.